İYİ Parti grubu adına Samsun Milletvekili Sayın Bedri Yaşar. Buyurunuz Sayın Yaşar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin elli ikinci kuruluş yıl dönümünü tebrik ediyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet, yaşayanlara hayırlı uzun ömürler diliyorum. Değerli milletvekilleri, ülkemizde üretimin ve istihdamın azaldığı, çok sayıda işletmenin kapandığı ve işsizliğin arttığı bir dönemde yapılan zamlar maalesef peş peşe gelmiştir. Türkiye'de neredeyse zamsız geçen bir gün yaşanmamıştır. Hazine garantisi kapsamında otoyollarda, köprülerde maalesef bu yüksek zamlardan nasibini almıştır. bir Ocak itibariyle e, özellikle mesela Osman Gazi Köprüsü'ndeki geç, geçiş ücreti yüz on yedi liradan yüz kırk yedi liraya, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nde yirmi bir liradan yirmi yedi liraya, Avrasya Tüneli'nde de yine yüzde yirmi altı zam yapılmıştır. Bu geçiş ücretlerine şöyle bir baktığınız zaman maalesef Türkiye'deki geçiş ücretleri dünyadaki muadili köprülerden en yüksek geçiş ücreti maalesef ülkemizde uygulanmaktadır. Yine doğalgaza ve elektriğe yapılan zamlar, motorlu taşıtlar vergisine yapılan yüzde dokuz nokta on birlik zam, elektrik fiyatlarına yapılan yüzde altılık zam. Yani bir şey söyleyin ki altında zam olmasın. Mobil telefon aboneliğinin ilk tesisinde alınan maktu ücrete yine zam yapılmış. Yani mahkeme harçları dahil yirmi yedi liralık mahkeme harcı elli dokuz nokta otuz lira zam yapılmış. Yani zam yapılmayan hiçbir kalem maalesef yok. Peki bu zam oranlarına göre çalışanlara, emekliye ve çalışanlarla ilgili zam oranı ne kadar? Söyleyelim. Memurlara yapılan zam yüzde yedi nokta otuz altı, emekliye yapılan zam sekiz nokta otuz altı. E peki bunların sonucunda ne diyor? Bakın Ziraat Odaları Başkanı, Genel Başkanı Şemsi Yılmaz Bayraktar diyor ki, üreticide altmış sekiz kuruş olan lahananın fiyatı marketlerde iki nokta yetmiş kuruş. Maydanozun bir lira doksan elli kuruş olan maydanoz bir lira doksan altı kuruş, iki lira yetmiş kuruş olan süt sekiz lira doksan dört kuruşa, altmış yedi kuruş olan patates iki lira on yedi kuruşa yükseldi diyor. Yine sıvı, sıvı yağ biraz önce Lütfü Bey de bahsetti. Yüzde yetmiş oranında zam geldi. Peki bütün bu zamlara rağmen baktığınız zaman üretici de bu işten memnun değil. Yani bugün Türkiye'de üretim alanları da bir taraftan daralıyor. Yani siz üreticiyi desteklemediğiniz için üreticinin maliyetlerini girdi maliyetlerine katkı sağlamadığınız için bu zamlardan üretici memnun değil. Sayın Cumhurbaşkanı da zaten uyarıyor. Geçmişte soğan depolarını basmıştı. Şimdi de bakkalı marketlere diyor ki bakın ha, fiyatlara bakın yoksa canınıza okuruz diyor. Arkadaşlar, üreticiyle marketler arasındaki fiyat farkını aşağı çeken
Buyurunuz efendim.
zamlarla baş etmeniz mümkün değil. Ne yaparsanız yapın. Yoksa aynen işte dün gazetelerde de vardı. Ucuz gıda bulmak için rehber yayınlarsınız. Dün gazetede de vardı işte. Tok karnına gitmeyin, büyük sepet almayın, kokuya dikkat edin, tadına bakmayın, tuzuna bakmayın. Vallahi bunun en güzel bir şeyi var. Üç aylar yakın, başlayın oruç tutmaya. Üç aylara hepsini beraber yetiştiririz diyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Salih Başkanım, isterseniz siz de yarın sabah marketten aşağı inin, fiyatları bir de siz kontrol edin.
Teşekkür ediyoruz Sayın Yaşar. Teşekkür ediyoruz.
Bence buradaki temel mesele ne biliyor musunuz? Gerçekten siz aşağı inip markete, bakkala, berbere uğrayıp fiyat sormuyor musunuz? Ben buradan merak ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.